Evet arkadaşlar, yaklaşık 3-4 ay sonra ilk defa balığa çıktık. Nasipse bugün nasibimizi arayacağız. Yanımızda Kaptan Memo var. Memo'yu zorla kaçırdık geldik. Bakalım şansımızı arayacağız. Emine Hanım'la beraber üçümüz. İnşallah bol olur. Nasip.
Bence balıklar bizi özlemiştir.
Denizden ne çıkacağını bilmiyoruz.
Tam 4 ay oldu be.
Balıklar bizi özlemiştir genelde öyle.
Yine biz aynı mekanımızdayız.
Ama balon çokmuş.
Evet öyleymiş.
İnşallah şansımıza bakalım. Nasip.
Balonlar seni sever.
Arayacağız nasibimizi. Nasibimizi arayacağız. Mehmet Sait hemen yap. Evet.
İlk nasip.
Teknemizin ilk balığı Mehmet Sait'ten geliyor nasipse.
Daha biz atamadık.
Şöyle bir bakalım.
Memo tuttu.
Mehmet Sait ne çektin 60 metreden oğlum ya. Şuna bak. <laughs> Geldi balık, geldi Mehmet Sait. Ne gelmiş?
Oo, mercan.
Kıl kuyruk gelmiş, kıl kuyruk. Hadi bakalım, nasibin bol olsun Memo. Haydi bakalım.
Şey de yememiş.
Yemi de mi yememiş?
Yemi yemeden ya kapmış.
Şöyle üç adaların etrafındayız. Bakalım. Devamı gelen olsun.
Mercanın bol olduğu yer. Şeyle, iğneyle tutarsam var ya.
Hadi bakalım.
Hı.
Ne çekiyormuş Emine Hanım? Hadi.
Allah. Allah.
Evet.
Olta bayağıdır suya inmediğinden çok ağır geliyor.
Tabi hayatım ilk defa da 3-4 aydır yemiyor. Şimdi yağladık ne kadar da olsa ama 3-4 aydır.
Ağır geliyor.
Hadi bakayım bir.
İnşallah balon değildir Allah'ım ilk nasibim.
Hadi bakalım.
<gasps> Tak dedi ya.
Bekliyoruz dört gözle ne geliyormuş.
Gitti.
Maşallah. Gitmemişti.
Yok gitmedi.
Gitmedi gitmedi. Hem de o şey mercan hayatım kafa atıp durur besbelli.
Kalama atıyor.
Balon değilse.
Oo, şunlara bak.
Oo! <laughs> Şunlara bak bak.
Birinin oltası daha geldi bende.
Emine Hanım nasibine bak.
Of çok güzel.
Maşallah maşallah. Bir
Benim oltam.
Tamam çıkaralım oğlum.
bakayım bir. Şöyle tut hayatım. Öf.
Muhteşem.
Oo, harika olmuş.
Bir karış bak şöyle göstereyim bak.
<laughs> Evet gerçekten de ya.
Ay.
Oo, maşallah maşallah.
Tam elim kanı.
Ah, süper. Süper boy. Hadi bakalım devam gelen olsun.
Şu bir olta geçmiş bana.
Mehmet Sait ne yapıyorsun? Hadi bekliyoruz.
Evet, yine ağır bir şey çekiyorum. Bakalım ne gelecek. Valla çok ağır geliyor. Zor çekiyorum. Kolum ağrıdı. Çok aşırı aşağıya basıyor. <laughs> Allah'ım ne geliyor böyle ya? Çok ağır. Memo. Aşırı ağır. Evet, geldi geliyor. Geldi geliyor ama ne geliyor? Bakacağız. Ne geldi? Görünüyor mu? Bakalım.
Allah, büyük bir balon. Evet, çok ağır basıyordu gerçekten. Deşince of, imha etmeden kaçtı maalesef.
Ne tuttun?
Bilmiyorum, geliyor.
Köpek balığı.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs> Memo.
Mehmet Sait.
Gerçekten köpek balığı geliyormuş.
Mehmet Sait bana yardım et.
Yani şey yap ya, direkt çek, niye öyle yapıyorsun ki?
Bu ne lan böyle?
Gelmiyor, gelmiyor.
Allah Allah. Allah'ın dibinin altında.
Evet, Memo'cum da bir şey tuttu. Bakalım Memo'm ne tutuyor? Hadi Memo. Evet Memo, hadi. Çek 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 çek. Geldi, geliyor Memo'cum, hadi. Geliyor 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 ve küçük bir mercan. Bravo.
Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Hadi bakalım.
Ah, aha boşandı.
Koptu mu? Evet, senden beklenen hareketler.
Sen ne yedin sen? Neymiş lan bu gelen?
Mercan gelmiş.
Geleceğim.
İlk balığımız. Senin ilk balığın. <laughs>
Evet.
İlk balığını tuttum. Bir şey söylemek ister misiniz?
Abi maalesef. Saatlerdir uğraşıyorum. İlk balık tuttum da.
Ama baban çeksin.
Ben daha kendimi çekiyorum.
Aşkım çapala var ya. Biz çapayı ama büyük bir şeyle yapacağız.
Atarız. Neyle?
Bunu kesme, bunu çok karışık. Bunu açamayız.
Ne olmuş ki ona? Biz onu en son nerede attık ya?
Uuu.
Of, lokumlar geldi be. Diyordum ya biraz önce lokumlar nereye gitti diye.
Oradan koptu.
Ne koptu? Şu olta şey bir aldı Allah aşkına. <laughs> Yem ne attın?
Şey de var. Balık da vardı. Aa, şey de geçmiş lan, ağırlık da geçmiş.
Ha.
Demek ki büyük balıklar. Ha, şurada.
Kes.
Tamam. Şuna baksana. Maşallah. Emine Hanım tuttuğuna bak. Aşağıda tuttum. Şuna bak nasıl takırdatıyor. Hayatım. Mehmet Sait tut tabii çek. Hadi.
Hadi bakalım. Hava bozdu ya. Hava bozduğu için balık geliyor.
Hava balık yapmaya başladı.
Evet.
Yani illa havanın bozmasını bekliyor.
Havayı şöyle göstereyim. Bak nasıl köpürüyor.
Ne hikmetse. Hava bozmadan balık gelmiyor.
Görünüyor mu bilmiyorum.
İlla hava bozacak, balık öyle gelecek. Geldi. Maşallah.
Of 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 of. İşte beklenen balıklar bunlar.
Şuna baksana ya.
İşte bunlar.
Büyük boy. O zaman biz botla geliyorduk. Hep çapa atıyorduk, tutuyorduk.
Evet.
Büyük tekneyle geliyoruz ya. Çapa atmıyoruz, nasıl taşıyor?
Oo.
Ama büyük tekneyle geliyoruz ya. Çapa atmıyor. Özel Memo. Fırtına başladı. Güzel vuruyor. Güzel bir mercan geldi.
Geldi baba, balon gibi bir şey geldi.
Bu ne?
Koskoca bir şey. Aa bu ne lan?
Aa, o ne? Aşkım o ne? Yılan gibi.
Şey, bir kılavuz balığı babam.
Aa düşecek bak, düşecek.
Ay çok kötü bir şey o. <laughs> Evet Sait, köpek balığı gibi lan. Aşkım.
Kılavuz balığı.
Ay baksana köpek balığına benziyor şey.
Bu şeyde yaşıyormuş. Bu normalde duvara yapışır derler buna. Şöyle. Evet bana şu makası ver. Kılavuz balığı diye bir balık.
Memo çek.
Hadi bakalım. Evet Emine Hanım
Baba şey.
görüyoruz. Hadi bakalım. Mehmet Sait at yavaş, benimkinin üzerine doğru atma babam da. Öbür tarafa doğru atsaydın ya. Neyse tamam hadi sal artık, yapacak bir şey yok. Bakalım ne tutmuş Emine Hanım. Buldun mu oltayı? Oo, mercanın güzeli geldi baksana. Maşallah maşallah.
Aa bebek bebek.
Barbun var.
Bebeği at onu, at onu gitsin, çok güzel.
Atıyorum küçük bu.
Maşallah maşallah, çok güzel çok güzel. Hava böyle bozdu. Hava bozunca hava bozunca da böyle oldu işte.
Ben maşallah bir çekiyorum var ya hep böyle.
Tuttun mu Memocan? Galiba. Çapayı tutma da. Hadi bakalım. Evet benimki de tuttu. Bak tuttum be. Şuna baksana nasıl vuruyor. Oo Memo tutmuş. <laughs> Aşkım ben de tuttum.
Ya.
Şöyle.
Daha yenisi var. Rüzgardan ses nasıl gidiyor bilmiyorum ama.
Var mı? Gel bakalım hadi. Küçükse sana vereyim hadi. Maşallah.
Haydi. Aşağıya iner inmez balık vurdu bayağı.
Yeni indi zaten benimki de.
Oo.
Ben sana çapaya takılma dedim ama.
Bilmiyorum ama çok takılmadı. Şakaya.
Şu tarafa doğru çek. Şu tarafa doğru çek. Belli olur o zaman.
Yo, soruluyor.
Hadi çek çek.
Aa,
Çekemiyor, çocuğa yardım et aşkım.
Oldu oğlum.
Çekemiyor. İnşallah çapaya takılmamıştır. Bir bak gel.
Ne çek?
Bozdu. Çok çok.
Tamam değilsin sen.
Hadi oğlum. Çekemiyorsan ben çekeyim. Şu tarafa doğru çeksem çapaya takılıp takılmadığını bilirsin. Çekemiyor çocuk. Bir gel bir çapaya mı takıldı acaba?
Hadi lan çek lan.
Memo. Koca bir balık çekiyormuş.
Oo, çok kötü.
Hadi çek. Balık çekeyim.
Ondan sonra çekiyorum.
Ne çıkacak merak ettim. Ne geliyor lan? Gelemedi. Hı? Hadi oğlum. Oha bu ne?
Bu ne lan?
Of of.
Dur lan, bu ne?
Köpek balığı.
Dur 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 dur. <laughs> Dur dur bakayım bir. Ne o balık? Dur oğlum yukarı çıkarma.
Vatoz mu?
Mırdır o. Çıkarma. Ha şey balığı.
Çıkarma diyor baban.
Biraz önceki balığın büyüğü o.
Memo.
<laughs>
Memo.
Tamam. Biraz önceki balığın büyüğünü çektin. Ya oğlum sen ne adamsın?
Hayır onun daha büyüğü bu.
Altımızda orkinos mu var? Ne var ya?
Memo var ya senin boyun kadar. Şöyle bir tut oğlum bakayım bir. Şöyle tut. Hayır şöyle şeyinden tut şurası. Şurasından tut. Bakayım bir. Şöyle tutsan köpek balığı gibi görünmüyor mu? Bana bak, bana bak.
Ne çekiyor adam diyor adam.
Hava feci patladı. Çıkıyoruz. Çıkarken sırt Bak İnşallah geliyordur. Geliyor mu? Gelmiyor. Yok. Ben yok dedim ya. Biraz önce yakaladıydı ama saldı. Yok. Yok. Bak bak köpük geliyor bize. <laughs> Köpük parti.
Daha bulmuş hepsini.
Uçuyor.
Bir tane geliyor zannettim. Oğlum zannediyorum.
Bir tane mercan. Allah kenarıya geldik ama gene güzel mercanlar geliyor vallahi.
Aynen bak zaten gördüm. Varmış kaçmış.
Olabilir.
Abi belliydi zaten vuruşu.
Ben de geldim şimdi. Büyük. Evet arkadaşlar, hava çok kötü patladığı için çıkmak zorunda kaldık. Neyse ki karnımızı doyuracak kadar bir balık yakaladık. Cennet koyundan girmiştik. Yine aynı yerden çıkıyoruz. Memo.
Haftaya görüşmek üzere.
İnşallah haftaya daha güzel ve uzun bir balık avı olur. 2 saat veya 3 saat anca avlanabildik. <laughs> İşte bize yetecek kadar tuttuk. Şimdi onları artık bir kızartırız. Belki küçük bir video da orada alırım.
Evet. Keyif bitti. Şimdi zahmet zamanı başladı. Tekneyi yıkayacağız, motoru temizleyeceğiz. Hemen öyle balığa çıkıp bir iş bitmiyor yani.
Motoru yıka, tekneyi yıka.
Balık yemeyle olmuyor.
Asıl balıktan sonra başlıyor iş.
<laughs> Evet.
Tekneyi yıka, içini temizle, toparla.
Yıka, et, bu bayağı bir zahmetli iş.
Falan falan. Motoru yıka.
Asıl zahmet şimdi başlıyor. Asıl zahmet şimdi başlıyor.
En iyi tekne arkadaşının teknesidir diyorlar ya.
Kesinlikle.
Öyle tabii.
En iyi tekne senin olmayan.
Çünkü gidiyorsun, balonu tutuyorsun.
Bayağı bir nerede bağladın orayı?
Eyvallah arkadaş, çok teşekkür ederim diyorsun.
Orayı bağlamıyor.
<laughs> Geriye dönüyorsun. Diğer işler tekne sahibine ait.
Evet.
<laughs>
Şöyle. Bunun içine salata, domates falan yok.
Yıkamasam olmuyor. Yıkamayınca küfleniyor. Mecbur yıkamak zorunda. Yıkamasam olmuyor. Tuttuğumuz balıkları şimdi pişirip yeme zamanı. Evet. Geri kalanları
Hiç sesin duyulmuyordur.
tavaya attık, pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu işin bu süreci de var.
Temizlemesi.
Keyifli kısmı tutmak ama pişirip temizleme kısmı biraz zor.
Yakalaması.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Hayat müşterek. Bize de düşen vazife bu.
Arı var. Arı olmasa da ben yaparım da.
<laughs>
Arı var. <laughs>
Hayır.
Sen şey yapacaksın. Temizleyeceğim. Ben pişireceğim. Memo da yiyecek. Hepsini yiyecek.